Leyla Yüksel diyor ki çıkartırlar, nüfus azaltma diyorlar ya, bir de göç dalgası için federasyonu ülkeleri böleceklerini 3. Dünya Savaşı yaparlar demiş. Bakalım. Neyse, konuşacağız sevgili izleyiciler. Hızlı bir şekilde gündemimize başlayalım. Şu alt başlığımızı ve kapağımızı alalım sevgili izleyiciler. Dün akşam da anlattık. Özellikle bir şeyi paylaşmak istiyorum sizinle. Şöyle gelelim. Özgür Özel biliyorsunuz Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan Genel MİT Müsteşarından, yani AK Parti'ye briefing veriyorsunuz kardeşim. İkinci parti 31 Mart seçimler, biz birinci partiyiz. Bize niye briefing vermiyorsunuz dedi ve bununla ilgili olarak da kendisi kamuoyuna duyurdu. İbrahim Kalın'la 29 Ekim törenlerinde görüştük. Baş başa görüştük. Anıtkabir'de görüşmüşler. O da bir rastlantı görüşme. Organize bir görüşme değil. Görmüşler birbirlerini orada. Ya demiş ki İbrahim Kalın, Özgür Özel, Sayın Genel Başkan, yazdığınız mektubu aldım. Yazdığınız mesaj elime ulaştı. Ama bu hafta o demiş ki ben doluyum. Gelecek hafta bir demişler ki ikimizin de uygun olduğu bir zamanda Cumhuriyet Halk Parti Genel Merkezi'nde Milli İstihbarat Teşkilatı AK Parti MYK'sına, Merkez Karar Yürütme Kurulu'na verdiği briefing gibi CHP Genel Merkezi'nde de bir briefing versin denilmişler, kabul etmişler. Dün akşam bunun ne anlama geldiğini konuştuk sevgili izleyiciler. Öncelikle şunu anlatayım ki biz bununla ilgili olarak bir anket yaptık sevgili izleyiciler. Sizinle paylaşmak istiyorum. Hemen şöyle geleyim. Bu anket çok önemli. Gerçekten izleyicilerimizin bu ankete yanıtlamalarını görünce dedim ki yani gerçekten bizi takip eden izleyiciler son derece farklı, onu gördüm. MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın CHP Genel Merkezi'nde Genel Başkan Özgür Özel ve parti yöneticilerine briefing vermesini olumlu buluyor musunuz diye. Bu anketler bizim Gerçek TV'nin ana sayfasında sevgili izleyiciler topluluk bölümünde var. Hani canlı yayınlar, ana sayfa, oynatma listeleri, üyelik gibi hemen üstte var böyle yan yana dizilmiş bir halde topluluk sayfasında anketlerimiz var. 18 saat önce bu anketi yapmışız ve ankete yaklaşık olarak 2500 kişi katılmış. Hayır diyenler %46. Yani İbrahim Kalın'ın CHP Genel Merkezi'nde bir briefing vermesini yanlış bulanların oranı %46. Evet diyenlerin de oranı %46. Yani bu arada bir denge oluşmuş. Fikrim yok diyenler de %9 sevgili izleyiciler. İlginç bir şekilde. %9 civarında. Şimdi izleyicilerimizin ilginç yanıtları var. Paylaşmak istiyorum. Yönetirken muhalefetin hiçbir önergesi kabul edilmiyor ama her ne planlıyorlarsa CHP'ye briefing veriliyor.
AK Parti'nin hiçbir davranışını olumlu bulmuyorum. Aynen AK Parti MHP oylarıyla reddedildi kelimesi gibi. Zübük AK Parti ve MHP hayır gelmez memlekete demiş bir izleyicimiz. Ankete katılan izleyicimiz. Mecliste emekli emekçi için verilen her önerge AK Parti MHP çoğunlukla olduğu için reddettiler. Bu millet bunları unutursa emeğine ihanet etmiş demektir. MİT Başkanı partilere briefing veremez. Bakın tekrar söylüyorum. Bu Serdal Ekin diye bir ankete katılan bir izleyicimiz yazmış. MİT Başkanı partilere briefing vermez, bu doğru değildir. MİT Başkanı çok önemli ulusal çıkarlarımız konusunda meclise bilgi vermelidir. Doğru olan budur demiş. Alkışlıyorum bu izleyicimizi. MİT binasında bilgi alsalardı daha iyi olurdu demiş. Rejimin muhalefeti gerçeğinin alenen ispatı olur. Tüy